Arkadaşlar merhaba. on birinci sınıflarda çembere birçok grupta giriş yapıldı ama genel bir tekrar olması anlamında tekrardan ele alıyoruz konuyu. Ben Ulaş Hoca bu arada. Çemberin temel kavramlarıyla başlıyoruz. Yarıçap, uzunluğu, merkezden birleştirdiğimiz şu parçaların hepsi birbirine eşit. Bu mantıkla oluşturulmuş bir soru. Şurası üç x eksi beş, iki x eksi bir. Bunlar birbirine eşit olmalı. iki x eksi bir eşittir üç x eksi beş. Ee, buradan x eşittir dört ama bize R'yi soruyor. Burada veya burada yerine yazmam yeterli. sekiz eksi birden R yedi gelir. Bir sonraki soruya bakalım. Şimdi yarıçap her zaman yarıçaptır. Burası üç ise diğer tarafta üç. Burası da üç. Burası da üç. Hatta bu tırnak atılan yerde üç. D C uzunluğu soruluyor. yetmiş beş. Şurada bir ikizkenar var, onu görelim. yetmiş beş ise şu açıda yetmiş beş derece. yüz elli tepeye otuz kaldı. Şimdi burada bakın şu taralı üçgen, eşkenar üçgen altmış derece. Şu araya kalan açı doksan oldu. Dolayısıyla D C uzunluğu burada. Hemen şöyle farklı bir renk seçelim. D C uzunluğu şu. üç, üç taralı üçgende üç kök iki. Yine bir hatırlatma yapmış olayım bu arada. X, X, X kök iki ikizkenar dik üçgen mantığı. Yarıçapım on beş. Şurayı birleştirirsem yarıçapım on beş. Dolayısıyla x on iki on beş, x dokuz özel bir üçgen. Yarıçapım sekiz artı dokuz on yedi. Dolayısıyla şurası da on yedi olmalı. Devam edelim. sekiz dikdörtgen olduğu için sekiz. Yine taralı üçgende sekiz, on beş, on yedi üçgenini görmüş oluyoruz. Şuranın tamamı da yarıçap olacağı için on yedi olması lazım. O zaman x'e ne kaldı buradan? iki birim. Yine <clears throat> D noktası merkez. D merkezse burası da on yedi. Ee, şuradan alırsak burası da on yedi birim olacak. A B C D dikdörtgen on beş ise şurası on beş. Taralı üçgende sekiz, on beş, on yediyi görüyoruz. E buranın tamamı on yedi idi. O zaman x'e dokuz birim kalır. Devam ediyorum yine. <clears throat> A B B E'ye eşit. altı kök üç verilmiş. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şu x olsun, şu x olsun, yarıçapım iki x olmuş oldu. Yarıçapım iki x olmuş oldu. Bakın dikkat edin. Bu da yarıçap. Bu da iki x. <clears throat> Mavi ile göstermiş olduğum şu benekli üçgene bir bakalım. Benekli üçgene gel. X, iki x. Bakın bu her üçgene nasip olmaz. Burada x karşısında iki x varsa aslında şu açı özel bir açı. otuz derece. otuzun karşısında x varsa altmışın karşısında x kök üç. altı kök üç. X altı olmuş oldu. altı altı yani yarıçapım on iki. Bu arada A B C D dikdörtgenin alanını soruyor. altı çarpı on iki. Şuradan bakacak olursanız altı çarpı on iki doğru cevap olacak. Bu da yine bir deneme yanılma sorusu. K ve L noktalarından geçen bir çemberin merkezi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi bakın arkadaşlar, K ve L noktalarından geçen bir çemberden e, bahsediyorsak eğer, şöyle düşünelim, bu bir çember. Buradan geçen bir kiriş ele alalım. Şu. Burada olabilir. Eğer merkezden geçiyorsa bakın bu da yarıçap olur. Bu da yarıçap olur. Yani ben K L'den geçsin ama merkezi de birleştireyim diyorsam bu uzunlukların eşit olması lazım. Yani şu K, şu L. Merkez burası olsun. O L uzunluğu ile O K uzunluğu birbirine eşit olmalı. Çünkü ikisi de R uzunluğunda. R'lerin eşit olup olmadığını inceleyeceğiz. Hızlı bir şekilde deneme yanılma yapmam lazım. Şimdi K L'den geçen, yani şöyle yapalım. Bunlardan hangisi merkez? Diyelim ki A merkez. Hemen hızlıca deneme yanılma yapmam lazım. A merkezse A K ve A L uzunluklarının birbirine eşit olması lazım. Hemen onu şuradan görmem lazım. bir, iki, üç birim burası. bir, iki, üç, dört, beş birim. Hemen Pisagor'u uyguladık. yirmi beş artı dokuzdan kök otuz dört. Diğer taraftan iki birim. Hatta bir birim burası. bir, iki, üç, dört, beş birim. Kök yirmi altı. Birbirine eşit gelmedi. O zaman A değil. Bu şekilde hız-, hızlı test edip geçmem lazım. Hemen siliyorum burayı. A'nın olmadığını söyledik. Acaba B mi? Hemen şöyle birleştiriyorum. B L uzunluğu bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, yirmi beş, on altı, kök kırk bir. Eğer K B uzunluğu da kök kırk bir gelirse bu uzunluklar eşit ve dolayısıyla merkezdir diyeceğiz. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, otuz altı, kök otuz yedi. Bakın kök otuz yedi kök kırk bire eşit değil. O zaman B şıkkı da değil. C'ye dönüyorum hemen. Hızlı bir şekilde C'ye bakalım.
Şu mesafeyi hesaplamam lazım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş. Pardon, C'ye bakacağız. Hemen geri alıyorum. C için konuşuyoruz. Şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. beş, beş. Pisagor'a uyguladık. Kök elli. Şuradan K C'yi birleştiriyorum. K C'yi birleştirirsek de şurası bir birim, şurası yedi birim. Şurada bir Pisagor teoremi kırk dokuz artı bir kök elli. Bakın şu iki uzunluk da birbirine eşit geldi. O zaman doğru cevap C şıkkıdır diyorum. Devam edelim. Kiriş ve kesen çap. Bunları biliyoruz. Daha önceden değinmiştik. Merkezden kirişe inmiş olduğun şu dikme kirişi iki eşit parçaya böler. Şu açılarda alfa alfa birbirine eşit gelecektir. Aslında bu ikiz kenarın bir sonucu. R R alfa ise şuralarda ne oluyordu? Aynı zamanda açıortay oluyordu. Şimdi A B on altı birim. Dik attın, A B'yi sekiz sekiz böleceksin. Bize çemberin yarıçapını soruyor. altı sekiz on. Devam ediyoruz. A C'nin tamamı sekiz. Buradan atmış olduğun dik sekizi dört dört böler. üç beş. O zaman şu taralı üçgende şu uzunluk dört. Yarıçapı soruyor bize. O halde hemen O C'yi birleştirelim. dört dört. O zaman şurası da dört kök iki. Bir sonraki örneğimize bakalım. Özel açının karşısına dik atmak genel bir yaklaşım. Şuradan dik attığımda altı kök iki, altı, altı olacak. Ee, O noktası bakın on birim arkadaşlar. Çemberin merkezini. Ee, yarıçap on. O halde şöyle yapalım. Şurayı birleştirelim. Bu yarıçaptır. altı, on. O zaman altı, sekiz, onu burada yine görelim. Şurası sekiz. Şuradan atmış olduğum diklik kirişi iki eşit parçaya böler. Yani sekizdi. Buranın tamamı da sekiz olmalı. altı artı x sekiz. X iki birim olarak bulunur. Devam ediyorum gençler. Kirişe dikme atmak genel bir yaklaşımdır. Yani bunu hep yaparız.
Ee, bu soruda şöyle yapalım. Bakın kiriş şu. Şurası kiriş. Dolayısıyla ben kirişe bir dikme atıyorum. Kirişe dikme attığım zaman bu dikme iki eşit parçaya böler. Yani sekizi dörde dört bölecek. Çemberin yarıçapı soruluyor. Şurası R olsun. Öklit'in yan kenar teoremi. R kare eşittir dört çarpı tamamı. dört çarpı on. R eşittir iki kök on. Burada ufak bir hatırlatma yapalım. Öklit teoremleri. En meşhuru hamburgerin karesi eşittir patates kızartması. Öğrencimin biri bu şekilde kodlamıştı. P K. Şurası A, şurası B olsun. Ee, bu ana teorem. Bir de yan kenar teoremleri var. Ee, yandan yazacak olursak A kare eşittir P çarpı P artı K. P çarpı P artı K. Benzer mantıkla diğer taraftan da yazabiliriz bunu tabii ki. Şuradan yazalım. Buradan yazdım varsayalım. K çarpı K artı P. P kare eşittir K çarpı K artı P. Yeri gelmişken bunları da hatırlatmış olduk. Soruda kullanmış olduğumuz bilgi R kare eşittir dört çarpı tamamı. Şu üçgende. Evet. Dikdörtgenin alanı yine soruluyor. Bakın yanına yazılmış bir bilgi bazen gözümüzden kaçabiliyor yan tarafına yazıldığında. R beş. O zaman şöyle yapalım. Şuraya bir dik atabiliriz. Şuraya atabiliriz. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şurası beş birim. Şunu şuradan şöyle inersem bura dört olduğu için burası da dört olur. Hmm, F B uzunluğu E C iki. Şurası yarı çaptı. Buranın tamamı beş olacak. Şuranın tamamının beş olması lazım. Buraya üç kaldı. Dolayısıyla şurası dört olmuş oldu. Yani kısacası bu kenar dört birim. E, yarıçap aynı mantıkla şurası beş. Şurası da dört, beş, üç. Uzun kenarı söyleyelim şimdi beraber. Uzun kenar şunun tamamı. beş, sekiz, on birim. Kısa kenar dört, on çarpı dört, kırk birim olarak bulunur. Devam ediyoruz. Yine dört birim yarıçaplı yar-, e, çemberin merkezi. Şekilde kare D E uzunluğunu soruyor. Şimdi burada yine ufak bir hatırlatma yapalım soruyu çözmeden önce.
Şöyle bir kare. Karede şöyle bir durum vardı arkadaşlar. Bir, köşegenler her şeyden önce dik kesişir. İkincisi, köşegen uzunlukları birbirini ortalar ve kırk beşer derece olacak şekilde ortalar. Yani şu açılarda kırk beşer derecedir. D E uzunluğu soruluyor bize. Şöyle yapalım. R dört. R dört. Şimdi ben bunu buradan devam ettirirsem, şuraya kadar devam ettirirsem burası dört birim. Eşit böleceği için ikiye iki olur. Yukarısı iki, yazmıyorum onu. Şurayı birleştirdim. Şurayı birleştirdim. Burası dik olacak tabi. R'miz dörttü. Şurada bir Pisagor teoremi uygularsam zaten özel bir üçgendir o. Orada bir Pisagor teoremi uygularsam şurası on iki. Yani iki kök üç olmuş oldu. Oraya kadar iki kök üç ise şurası da şu üst tarafta iki kök üç, toplamı dört kök üç olacak. Eşit olma sebebi merkezden dik attığım için iki eşit parçaya bölüyor. Hatırlatmamızı da yan tarafta yapmış olduk. A B ve C D arasındaki uzaklığı soruyor arkadaşlar. Burada da şöyle yapalım. Şimdi buradan dikindin yirmi dördü on iki on iki böldün. Devam ettim on sekizi dokuz dokuz böldüm. Yarıçapımız on beş. Yani şurası da on beş. Şurası da on beş. Bunları da kullanacağız. O zaman hafiften başlayalım. Farklı bir renk seçeyim. Orada dikkatimizi çeksin. Şimdi şurası on beş. Bu yirmi dördü de on iki on iki böldü. O zaman şurası dokuz oldu. Burası da on iki. Devam ediyorum. Bu on sekizi, onu da şöyle başka bir renk kullanalım orada da. Şu on sekizi dokuz dokuz böldüm. Şurası dokuz, şurası on beş. O zaman şurası on iki olacak. Bakın on iki. Şuraya kadar dokuz, tamamı on iki. A B ile C D arasında kalan o ufak kısım, yani şurası sorduğu yer orası, dokuz ile on iki arasındaki fark. Yani üç birim olmuş oluyor. Son birkaç soru bitiriyoruz. Çemberin yarıçapını sormuş. Benzerlik, eşlik de yapılabilir. R'ler aynı. Birbirine paralel. Şuradan attık on iki. on iki. Bunu buradan attık.
beş, beş. Eşlik var. Alfa, teta, alfa, teta. Şimdi doksanın karşısında R var. Diğer tarafta doksanın karşısında R var. Yani bunlar bu iki üçgen açı açı benzerliğine göre benzer. Hatta benzerliğin daha özel durumu benzerlik oranı bir olduğu için eş üçgenler. Birbirinin aynısı. Yani burada beş alfa beşi görüyorsa diğer tarafta da alfa beşi görür. Burası da on ikiyi görür. beş, on iki, on üç yarıçapımız olmuş olur. on yedinci soruda yine benzer mantıkla devam edeceğiz arkadaşlar. A C ve B C yayları birbirine eşitse demek ki burası merkez. Yani sen merkezden dik atmışsın. R, R diye bölüyor. sekiz artı on sekiz yirmi altı. ikiye böldüm on üç. O halde şurası beş, şurası on üç. Burası x, diğer tarafta x. Şurası merkez oldu artık bizim için ki merkezine on üç birim demiştik. O zaman şurası da on üç olur. X ile gösterdiğimiz yer yine özel bir üçgen. beş, on iki, on üç oldu. Son bilgi. Eş kirişler eşit yaylara, e, denk gelir. Yani ola ki soruda ihtiyacına göre herhangi bir kirişi taşımak istedin. Örneğin bu kirişi buradan aldın, e, buraya taşıdığını düşünelim. Bu nasıl bir sonuç getirir beraberinde? Yani şurası alfa, burası alfa ise bu kirişi taşıdığında o da bu yayla beraber taşınır ve alfa derece olmuş olur. Şimdi burada A B yayıyla C D yayının birbirine eşit olduğu söyleniyor. Dolayısıyla burası sekiz ise C D yayı da sekiz. Merkezden dik attığın için dört dört bölecek. Bize yarıçapı soruyor. üç, dört ve beş şeklinde yarıçapımızı bulmuş olduk. Arkadaşlar çember birinci giriş ve temel kavramlar kısmını bitirdim. Burada ödev testi bir, ödev testi iki, ödev testi üç ve dört. Bunları zaten daha önceden çözmüş olmanız gerekiyor. Ee, ama yine de çözmediyseniz tekrardan e, ele alabilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum.